Min ta'amil cennet veskina min şerabil kevser ve eskinna bi civaril rasul. İlahi Rabbil Alemin. Şu hem kandil sabahının hem de cuma sabahının erken saatlerinde huzuruna geldik.
Amin.
Vakitlerin en güzeli olan seher vaktini huzurunda kaim geçirdik. Bizleri bu halimizde daim eyle ya Rabbi. Bu sabah bizleri huzurunda en güzel mekanların olan Mescid-i Şeriflerinde misafir eylediğin gibi, yarın mahşer gününde de salih kullarınla birlikte bizleri cennetlerinde misafir eyle ya Rabbi.
Sağ ol kardeşim. Allah razı olsun.
Ya Rabbel Alemin, bu sabahın bereketi olarak bizlere bu kahvaltı ikramında bulunan bu mahalle sakinlerinin niyetlerini kabul eyle. Yapmış oldukları bu ikramları cennetlik amel olarak kendilerinden kabul eyle. Salih amel olarak hayır defterlerine işleyiver ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bugün dünya nimetlerinden tattık. Yarın bizlere cennet nimetlerinden tattırıver ya Rabbi. Kevser şarabından bizlere ikram ediver ya Rabbi. Yarın mahşer gününde herkesin sığınak aradığı o günde bizleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin civarında iskan ediver ya Rabbi. Ya Rabbi, şu halimizden memnun ol. Şu halimize, şu amelimize rıza göster. Günahlarımızı affeyle. Yapmış olduğumuz bu hayır işlerimizi günahlarımıza kefaret eyle. Günümüzü hayırlı eyle, vaktimizi bereketli eyle, cumamızı mübarek eyle, ölmüşlerimize rahmet eyle. Lillahi Teala'l-Fatiha.